Böyle bir istek.
Demeyelim ama yani bu hani böylesine ciddi bir durumda herhalde siz daha ciddi gördünüz, çok ciddi gördüğünüz bir durum.
Yani ben sizi zor durumda bırakmazsam. Bence bu da gayet gayet ciddi bir olay.
Anlatalım mı? Hani siz istedikten sonra anlatalım tabii. Yani
So the ceasefire is, as far as it is concerned, is not a problem for us.
İsrail atakları sağlı sollu gelmeye başlıyor.
We never start, we shall never start fire.
Şu anda Ay Yıldız köşesinde bekliyor.
And when they fired against us, we replied, but after a great restraint, and thousands of people were killed too.
Savunmaya çekilmiş durumda, defansa çekilmiş durumda. Karşı taraftan gelen atakları karşılamakla meşgul ve sürekli olarak sağlı sollu ataklar, sürekli olarak hakem oyunlarıyla gelen ataklar, sürekli olarak tribünlerden gelen tek taraflı destekli oyunlarla ataklar ve tribünlerde şu anda bir baskı ve karşılaşmanın İngiliz hakemi de sonunda topu Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a verip vermeme konusunda çok ısrarlı olmasına rağmen Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakan topu alıyor.
They weren't killed in concentrated manner, so what? Doesn't matter. Now I think what we have to do, and by the way, restoration of Gaza, we have done, there wasn't a day. But we've already gone well past our closing time. I Mr. Prime Minister, with apologies to Prime Minister Erdogan. 1 minute. 1 minute. Well, you know, 1 minute.
Hakem falan dinlemem diyor. Elini kaldırıyor, topu aldı.
I'm going to hold you to the 1 minute, please.
Bu maçta hakem yok. Bu maçta sadece biz varız diyor. Ve rakibine doğru dönüp bu defa atağa o kalkıyor.
Sayın Peres,
Sayın Başbakan hızlı bir şekilde rakip sahaya doğru ilerliyor.
sesi çok yüksek çıkıyor.
Aldı topu ilerliyor.
Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçlu psikolojisini veriyor.
Bütün tribünler ayakta. Türkiye yıllar sonra ne yapacak diye bekliyor. İsrail şaşkın, İsrail sadece izliyor.
Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilir.
İsrail bu şoku atlatmaya çalışıyor. Sayın Başbakan inanılmaz bir şekilde rakip yarı sahaya geçiyor.
Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Gilatlar'daki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum.
Sağlı sollu ataklarla rakip kaleye doğru geliyor. Ceza sahası üzerinde bakıyor.
Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları var.
Sert bakışlar, tepkili bakışlar, yılların birikimi, yılların hissi ve Türk halkının yüreğini okuyor adeta.
Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız var.
Türk halkının yüreğini adeta sahaya seriyor. Türk halkının gücünü gösteriyor ve yıllarca beklenen anı, yıllarca o hayal edilen anı, yıllarca düşünülen anı bu defa ben göstereceğim dercesine dönüyor.
Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz.
Artık susun, sıra bizde diyor.
Alkışını da veririm. Merak edenler de vardır belki.
Artık susma sırası sizde, konuşma sırası bizde.
Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum.
Biz haklının yanındayız, biz hakkın yanındayız, biz düşüncenin yanındayız, biz olması gerekenin yanındayız diyor.
Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insan sıkıntısı.
Ve işte yine sağdan soldan baskılar gelmesine rağmen sağ tarafta özellikle hakemin bakışlarına çok dikkat edelim.
Bakın biz burada bir gerçeği anlatıyoruz.
Nasıl acaba araya girebilirim? Nasıl rakibi susturabilirim?
Ben şurada çok not aldım.
Rakip diyorum çünkü Sayın Başbakan'ı rakip olarak görüyor.
Ama bu notların hepsini cevap verecek fırsatım yok.
Eliyle müdahale var.
Ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim.
Futbolcuyu rakip İsrailli futbolcu değil, hakem çekiyor. Sahalarda görülmemiş bir oyun.
Bir,
Sahalarda görülmemiş bir şekilde hakem bu defa futbolcuyla mücadele ediyor.
we just don't have
Futbolcu da hakemi dinlemiyor.
sözümü kesmeyin.
Futbolcu olması gerekeni, yapması gerekeni yapıyor ve İsrail'i bıraktı, bu defa hakemle futbolcu arasındaki bir mücadeleye dönüştü. Evet, Sayın Başbakan hem İngiltere'ye hem İsrail'e bu defa yapması gereken konuşmayı yapıyor. Yılların birikimi, yılların konuşulması gerekenleri Davos'ta, uzak deplasmanda, rakip deplasmanda tek başına ay yıldızı göğsüne koyarak ve Yılların birikimiyle konuşa konuşa, anlata anlata, biraz sinirli, biraz gergin ama sağ taraftaki ele dikkat. Topla birlikte giderken sürekli olarak sağdan bir baskı var, sürekli olarak bir etki var, sürekli olarak sahalarda görülmemiş, görülmeyecek olan bir baskıya, müdahaleye rağmen bu maç benim, artık yeter diyor. Davos'a adios diyor ve yapılması gerekeni yapıyor. Vururken Recep Tayyip, gol olurken Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan bu maçın yıldızı biziz diyor ve Türkiye İsrail'e tarihinde görülmemiş bir golü böyle atıyor. Kazanan bu defa yıllar sonra Türkiye oluyor. Kupa Türkiye'nin oluyor. Teşekkürler Sayın Başbakan.
Bravo, bravo.